Yani bu kimin eline geçtiğine bağlı. Kimden kime geçiyor? Şimdi Türkiye'de tavukçuluk yapmak zorundayız. Kanatlı hayvan yetiştiriciliği de yapmak zorundayız. Çünkü et ihtiyacımız var. Bir de bunu meralarda salmış salınık meralarda yaparsak, mesela bir zeytinliğiniz varsa 10 dönüm, 20 dönüm, 50 dönüm. Orada çok güzel tavuk yetiştirilir. Ama bu tavuk gübreleri genelde bu kapalı şeylerde, kümeslerden gelen tavuk gübreleri. Şimdi bunu aldınız, bunu sulandırıp atılabilir. Bunu kompostun içerisine konulabilir. Özellikle odun kompostlarını talaşların içerisine koyduğunuzda o kompostu da güçlendirir. Bundan çok güzel fide yatakları yapılıyor. Yani bu kuvvetli olduğu için. Bunun bir de şey kısmı var işte. Mesela yarasa gübresi. Burada tavuk gübresi olarak geçiyor da bunu kanatlı olarak düşünün. Mesela mağaralarda 1000 yıldır adamlar orada şey yapmışlar. Ama o mesela şey olarak çıkarıcı için bedava bir gübre. Hiç hayatınızda yarasa gübresi kokladınız mı? Tavuk gübresi kokladınız mı? Evet, kokuyor ama. Şimdi yarasa gübresi de kokuyor. Bu yarasa gübresini çıkarmak da bir mesele. Bir de onu mesela düşünün. Mağaranın içerisinden çıkarıyorlar. Sonra o mağaranın içerisinden çıkardıktan sonra da bunu nakliye yapıyorsunuz falan. Hani esas kısım gübre orada pahalı değil. Orada işletme maliyeti çok yüksek olduğu için yarasa gübreleri şey, ama yarasa gübresi de çok kuvvetli bir gübre. Bunların hepsini birden değerlendirmemiz lazım. Yani ülkenin mesela işte geçen hafta üre, DAP, 315 gibi gübreler piyasada yok. Bulunamıyor veya kara borsa. Şimdi böyle bir pozisyonda kara borsaya düşmüş konvansiyonel bir gübre yerine bize ciddi katkı sağlayacak kanatlı gübreleri bence çok güzel şey olur. Ve diğer gübrelerle beraber kullanılmalıdır. Yani bunu tek taraflı şey yapmadan bence besin değeri yüksek olması, ayrıca tavuktan da gelir elde edebiliyor olmamız şey yapar. Bunu ayrı kılar. Tek başına tavuk gübresi kullanamıyoruz. Bir de aldığınız tavuk gübresinin tavukları nerede beslenmiş? Bu da önemli. Yumurta tavuğu mu yoksa etlik piliç tavuğu yumurtası mı? Ama yani bunu kullanırken beraberinde mesela biraz karıştırma yapmak daha mantıklı. Şey de olabilir. Büyük kümeslere hiç gittiniz mi bilmiyorum. Oraya yerlere şey atarlar, talaş atarlar. Onlarla beraber karışımlı alırsınız, daha iyi olabilir. Bir yumurta tavuğu kümese girdiğinde 55 kilogram yaş gübre üretiyor. Bu önemli bir rakam. 50-55 kilo. Bu yaklaşık bir çuval diyelim biz buna. 50 kilo işte standart DAP gübresi aldığınızı veya kompoze gübre aldığınızı düşünelim. Geçen hafta fiyatlar vardı. Bizim burada benim dene bilgisayarda var mı bilmiyorum. Bir bakmak lazım fiyatlara. Yani bir torba gübrenin en ucuzunun 1600 lira olduğunu düşünürseniz, yani bir tavuk size 1600 lira gübreyi bir bedavaya veriyor. İki, bir de üstüne üstlük sizin buradan elde edeceğiniz yumurta da var. Yani yumurtayla beraber veriyor bunu size. Şeyi buldum bu arada, fotoğrafı buldum. Gübre fiyatını. Şimdi 50 kilogramlık bir tavuk gübresi 50 kilogram veriyor ya bize. 50 kilogram, bunlar bak 25 kilogramlık 50 kilogram. Bize kompoze gübrede ne veriyor? Karışıklarda 1450 lira. 1500 diyelim. 1500 lira kar sağlıyor size tavuk gübresi. Peki 1500 lira kar sağlaması size yetiyor mu? Bir de üstüne yumurta veriyor. Bu açıdan bakacaksınız. İki kazancınız oluyor. Ve <clears throat> ortalama günlük 100 gram civarında. Bir de siz bunu tarlada tapanda yaptığınızda yabancı otlarınızı da yediriyorsunuz. Tertemiz şahane iş. Bence doğru bir hamle olabilir. Yani tavuk. Çünkü zeytine de zarar vermiyor. Zeytinin etrafında dolaşıyor. Kimyasal gübrelere göre de toprakta uzun müddet kalır. Bu da şöyle bir şey. Depo. Mesela şimdi sizin şu an cebinizde para var mı? Para yok. Para nerede? Bankada. Gidiyorsunuz bankadan alıyorsunuz. Bitki için de aynı şey geçerli. Kendi etrafında besin yoksa banka olarak neyi kullanıyor? Bu tipte kompost ve gübreleri kullanıyor. O yüzden de bunları bu şeyle atabilirsiniz. Azot miktarı iyi. Daha fazla zaten. Ve direkt kullanıldığında bitkide yanma gösteriyor. O yüzden bunu mutlaka komposta çevirmeniz gerekiyor. Sapsamana şey yaparsanız, özellikle budama artıklarıyla karıştırıp verirseniz seyretmiş olursunuz. İçeriği bu. Yani bunlar değişir. Ben tavuğumu sürekli solucanla beslersem bu değişir. Sürekli buğdayla beslersem bu değişir. O yüzden de içerik olarak bazı noktalarda değişkenlikler gösteriyor. Ama su tutma kapasitesini güçlendirir. Uzun süre etkisini koyduğu için ortaya bitki ihtiyaçlarını daha rahat karşılar. Besin kalitesini arttırır. Organik tarım gübresi verimde de artış sağlıyor. Bu yüzden de doğru anlatmak, uzun süreli kullanımlarda torbalayıp satmak bunu çok daha mantıklı olabilir. Burada da hangi bitkide ne kadar yapacağınız, bunlar maksimum fiyat şeyler, değerler, fiyat diyorum.
Yani öyle çok güldür güldür de atacağınız meyve ağaçlarında mesela bakın zeytinde maksimum 300 kilogram dekara maksimumu da. O yüzden de çok fazla şey yapmıyoruz. Çünkü organik maddesi gerçekten yüksek. Yakarsınız şeyi. Toprakta mesela ağır metalleriniz, kirleticiler varsa onların parçalanmasına neden olur. Toprağın çatlamasına engel olur. Erozyonu engeller. Don kesmesini engeller. Yüksek katyon değişim kapasitesine sahip olduğu için de bitki besin elementleri toprakta daha hareketli olur. pH'yi düzenler. Bitki hastalıklarına direnç kazandırır. Bitki kök gelişimini hızlandırır. Yarışlılık artar. İyi bir çiçeklenme, erkencilik sağlayabilir. Toprağın popülasyonunu mikrobiyolojik aktiviteyi arttırır. Biyoçeşitliliği sağlar. Ve diğerleriyle karşılaştırdığınızda da mesela ben sizin yerinize olsam bunları karşılaştırırım. Karıştırırım. Alırım, ne bulursam alırım. Mesela deniz yosunu, ben deniz yosunu evet yetiştirilen deniz yosunları var ama şimdi burada lodos estiğinde kıyıya vuran deniz yosunlarını alın gidin. Biraz tuzluluk problemi olabilir. Yani bu bir problemdir. Bunu deniz yosunu, tavuk gübresi, ahır gübresiyle biraz karıştırırsınız bunları. Ekstra başka şeyler de bulur karıştırırsınız. Böylelikle karışımın içerisinde tuzluluk problemi değişir. Daha iyi olur. Daha rahat edersiniz. Güvercin mesela, güvercinler için de çok şey var. O güvercin dışkısının suyu bile inanılmaz büyütüyor. O yüzden de mesela gübreyi alırsınız, karıştım nasıl yapacağınızı burada tahtada var. Mutlaka sönmüş kireç atın içerisine. Zararlı mikroorganizmalar vesaireler varsa şey yapar, öldürür ve üzerini kapatıyorsunuz. Sonra uzun bir süreç onu şey yapıyorsunuz. Burada işte tek problem dediğim gibi tavuk gübresi de kendisi de tuzluluğu arttırıyor. Orada gübrenin kekleşmiş olmasına dikkat edin. Yani burada kekleşmeyecek, ıslanmış olmayacak. O yüzden de şey yapabilirsiniz. Bir de tavuk gübresinden biyogaz elde edebilirsiniz. Yani bu da başka bir bakış açısı. Bu da cebinizde. Hani önce tavuk gübresini yapmayı öğrenirsiniz. Zaman geçer sonra bir de biyogazı ne yaparsınız? Yaparsınız. Kompostvari bir şekilde. Yani sen önce git bir tane varil al. Evin arkaya. Bu şey varillerden. Yağ varillerinden. Evdeki bütün atıkları onun içine at. Tavuk gübrelerini at. Varilin ağzını kapa. Sürekli kapa. Sonra çalkala çalkala. Biraz kokar ama ağzı kapalı olduğu için şey yapmaz. Böylelikle kompostlaşır. 3 hafta sonra şey olur. Oradan bir gaz çıkışı olacak. Vana yap, onu da eve bağla.
Ocak yakar. Vallahi bak yeminle kızartma yapmaz ama azıcık gene tavuk diyorum, yumurta yumurta pişirir. Isıtmaya yardımcı olur. Ciddi söylüyorum. Bu hafta Öğretmenler Günü'ydü. İlk şehit edilen öğretmenimiz. Bunlar yine unutamadım. Bunda bu çocukları neden öldürdüler hala anlamış değilim ya. Keyfini adam öldürdü şerefsizler. Bu da Mehmet amca. Ama Öğretmenler Günü'nde şehit olan öğretmenlerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. O yüzden isimleri belki unutulur ama yaşadıklarımız unutulmasın abi. Unutmayın yani. Sorusu olan, evet, tavuk gübresinden sorunuz yok.